Alerji aşıları pandemi döneminde aynı şekilde devam ediyor. Çünkü aşılara ara verirsek aşıdan beklediğimiz yarar azalıyor. Bir dönem böyle okulların iyice tatil olduğu zor dönemlerde 1-2 hafta aksattık ama kesinlikle önerilen alerji aşılarının aynı programda devam etmesi, o şekilde devam ediyor.
Alerjik nezle ile COVID-19 arasındaki farklar nelerdir?
Şimdi alerjik nezlede burun akıntısı, hapşırma, gözlerde yaşarma oluşuyor. Covid-19'da bir kere bunlar yok. Ama ne var? Gözlerde kızarıklık var. Alerjik nezlede de gözlerde kızarıklık olur. Covid-19'da da oluyor. Farklı olarak Covid-19'da gözlerde ağrı oluyor. Halbuki alerjik nezlede gözlerde ağrı yok. Burun kaşıntısı özellikle çok tipik alerjik nezlelilerde ama Covid-19'da böyle bir burun kaşıntısı, göz kaşıntısı çok ön planda değil. Tek ortak nokta dediğim gibi gözlerde kızarıklık.